Evet arkadaşlar, bugün sizlerle elli yedi bin kupa olacağım. Gerçekten bayağı bir kastım. Çok zorluyor karakterlerin seviyesi falan, kupası fazla yüksek. Oynadığım karakterler çok az kaldı. Hemen şöyle bir karakterlerimi göstereyim. Şöyle dokuz yüz kırk altı kupadan Edgar düştü. Bayağı bir sıkıntı oldu. Üzüldüm yani açıkçası. Solo'da bayağı bir zorlandım arkadaşlar. Hemen şöyle bir karakterlerimi göstereyim. yetmiş altı karakterim var. Çoğu karakterim yedi yüz kupa üstü. Şöyle zaten hemen bir göstereyim. Altlarda fazla bir karakter yok. Alttaki karakterleri de yedi yüz yedi yüz elli kupa yapacağım. Ve şu anki hedefim altmış bin kupa. Yapacağımı düşünüyorum arkadaşlar. Benim için bayağı bir zor olacak ama başaracağıma inanıyorum. O yüzden bir tane like atarsanız gerçekten çok motive olurum. Hemen şöyle bir karakterimizi aldım. Chester oynayacağım arkadaşlar. Son on bir kupa kaldı ama bayağı bir beni zorluyor şu an açıkçası. Hemen şöyle bir maça girmek istiyorum arkadaşlar. Hemen şöyle elli yedi bin kupa olmak istiyorum. Hemen şöyle şu yükü almak istiyorum arkadaşlar. Rakipler bayağı bir zorluyor. yedi yüz kupa civarında oynuyorum. Şöyle şurada çok güzel ama iki tane düşman var. O yüzden biraz sıkıntı. Birkaç yük alırsak gerçekten çok iyi olur. Şöyle ortada bir fight döndü. Hemen şöyle bir Mortis'le gitmemiz lazım. Çok güzel. Bizim Mortis bir kişi alırsa çok iyi. Güzel. üç yükümüz var. Hiçbir sıkıntı yok. Bu arada otuz rankları da başlayacağım. Bayağı bir kupa kastım. Zaten sizlerle de bunu paylaşırım diye düşünüyorum.
A few moments later.
Şöyle biraz bekliyorum. dört takım kaldı arkadaşlar. Bayağı bir zorluyor. Çalıda bir tane Mortis var ama takım arkadaşını bilmiyorum. Zaten ultimin dolmasının da çok az kaldı. Ya şu internet sıkıntısı var ya, bayağı bir sıkıntı. Son maçlarda genelde böyle oluyor benim. Şöyle şunu alsak gerçekten güzel olur. Güzel, ultimi de kastım. Hemen şöyle bir aksesuar. Ya ben bunu beğenmiyorum. Hemen bir tane daha aksesuar atmam lazım. Bu fazla etkili değil burada. Şöyle güzel can geldi arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı yok. Rakipler de birbirine oynuyor. Çok güzel. İlk ikiye girersek gayet güzel olur. Şöyle bir yoklamak istiyorum. Bakalım çalıda falan. Alan bayağı bir daralıyor. Hemen şöyle bir can bastım. Şuradan hemen bir ulti kasarsam gerçekten çok güzel olur. Bizim Mortis de bir takım aldı. Güzel. Şunları alırsak gerçekten çok güzel olur. Şöyle biraz telefonum kasıyor. Ekran kaydı da aldığım için. Şunları alırsam gerçekten güzel olur. Şöyle Bonnie'yi aldım. Bo'yu da alırım diye düşünüyorum. Şöyle çok az canı kaldı. Hemen şöyle bir tane vurmam lazım. Şöyle çok güzel be. Ve artı dokuz kupamızı aldık. Hemen şöyle bir kupama bakmak istiyorum. yedi yüz yirmi sekiz kupa Chester yaptım. Bakalım kaç kupa kaldı. Şöyle bir kupa kaldı, şaka gibi ya. Hemen diğer maçımıza geçelim arkadaşlar. Şöyle Colt oynamak istiyorum. Colt'un zaten kupası düşüktü, yedi yüz otuz civarıydı. Colt burada güzel gittiği için hiçbir sıkıntı yok. Hemen takım olmak istiyorlar ve takım olmalarını istemiyorum. Ben hiç kimseyle takım olmayacağım burada. Gerçekten çok sinir bozucu arkadaşlar. Yüksek kupalarda özellikle çok var. Şuradan Mortis var. Mortis'i sokmazsam gerçekten çok iyi olur. Çünkü beni öldürebilir arkadaşlar. yedi kişi kaldı. Umarım başarırım. Elim ayağım <laughs> bayağı bir titriyor arkadaşlar. Bayağı bir zorluyor.
Birkaç kişi daha ölse gerçekten çok iyi olur. Yukarıda Mike ve Mortis takım olmuş. Gerçekten nefret ediyorum şu takım olanlardan. Solo'nun en büyük sıkıntısı Duo'da da var tabii ki ama Solo'da eski solo bence daha güzel. Sizler hangi solo'yu özlediniz mutlaka yorumlara yazabilirsiniz. Beni fark ettiler ve iki kişi üstüme yürüyorlar. Zaten bir kişi bir şey yapamadığı için. Bir kişi daha ölse gerçekten çok güzel olacak arkadaşlar. Muhtemelen Mike de beni bastıracak. Acilen teaming'i kaldırmaları lazım yoksa bayağı bir sıkıntı. Şöyle az kaldı can ama canım yoktu. Ve şöyle dislike atıyor. iki versus bir atıyorum, dislike atıyor. Şöyle çok güzel kitle zaten on aldı. İntikamımı aldı. Çok güzel. Sevindim açıkçası. Video öncesi böyle bir hep bir iki kupa kalıyor, düşüyorum. Şöyle zaten kupamı görüyorsunuz arkadaşlar. Hemen bir Larry Lawrie oynamak istedim. Maç başında da oyundan attı. Bayağı bir Supercell benim elli yedi bin kupa olmamı istemiyor herhalde. Şöyle çok güzel sekiz yükümüz var. Piper güzel oynarsa birinci oluruz diye düşünüyorum. Size tavsiyem mutlaka random kasmayın arkadaşlar. Pişmanlıktır zaten görüyorsunuz. Edgar beni öldürüyor. Şöyle Piper'ın yaptığına bakın. En azından ilk ikiye oynamaya çalışıyor diye düşünüyorum. Şöyle şuradaki yük alırsa gerçekten çok güzel olur. Zaten canını fulledi. Keşke beni beklemedi ya. Keşke ben de alsaydı gerçekten çok iyi olurdu. Zaten bir iki saniye vardı doğmama. Beni alsaydı bir tane bile yük önemli arkadaşlar. En azından ilk ikiye girelim. Başka hiçbir şey istemiyorum. Şu Larry ve Lawrie'nin canı çok az kaldı. Öldürdüm. Zaten güzel ultisi de doldu. Oradan kaçmak zorunda. Yoksa Edgar onu yer. Umarım ilk ikiye gireriz. Gerçekten bayağı bir zorluyor maçlarda. Hep böyle son maçlarda düşüyorum arkadaşlar maalesef. Umarım ultim vardır. Şöyle Edgar da bizi atlıyor zaten. Güzel bir tane aksesuar attı. Şu Edgar'ı da aldım. Bayağı bir iyi. Takım arkadaşını bulmamız lazım. Yoksa sıkıntı. Yine geliyor Edgar ya. Ne geliyor? Güzel. Edgar'ı aldık. Hiçbir sıkıntı yok. on beş yükle birkaç kişi alır artık herhalde diye düşünüyorum. Bayağı bir sinirlendim. Şöyle çok güzel ilk ikiye kaldık. Nani'yi alırsa gerçekten çok güzel olur ama alacağını hiç düşünmüyorum. Bayağı bir Nani de vuruyor. Piper da vurması lazım. Şöyle Nani alacak gibi düşünüyorum arkadaşlar. Bayağı bir sıkıştırıyor zaten. Ultim varsa gerçekten çok güzel olur. Zaten Nani'nin takım arkadaşı da Edgar bayağı bir sıkıntı. Bayağı bir hasar vuruyor. Şöyle tek yedim. yedi bin küsür hasar yedim ya. Olsun, sıkıntı yok arkadaşlar. En azından yedi kupamızı aldık. Ve şimdiden hayırlı olsun. elli yedi bin kupa, gerçekten çok uğraştım. Bir hayırlı olsun alırım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kanalıma abone olarak ve videomu like atarak bana destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.